Arkadaşlar merhabalar. Bugün 17 Aralık 2025 Çarşamba. Ben Bahattin Çağdaş. Bundan birkaç gün önce e, bir telif atılmış copyright videolarımdan birine. Atan kişi Mustafa İslamoğlu, İslamcı, ilahiyatçı. Geçen sene 10 Kasım'da onunla ilgili bir analiz videosu yapmıştım konuşması üzerine. Ondan rahatsız olmuş arkadaşlar. Kaldırtmış, kanalımıza da ihtar verdirilmiş. Şimdi buna itiraz edeceğim arkadaşlar. Çünkü ben onun videosunu hepsini kullanmadım. Tamamen kullanmadım yani. İhtiyacım da yok videoya. Sadece toplum yararına o adamı deşifre etmek için, konuşmasını deşifre etmek için, analiz etmek için bir şey yaptım. Ne derler? Bir video oluşturdum. Yani alıp da birebir kullanmış değilim. Tamam mı? Şimdi buna itiraz edeceğim. Buna fair use diyorlarmış işte Amerika'da. Adil kullanım. Yani şey yapıyorsun. Bazı arkadaşlar diyor ki niye aralara giriyorsun? İşte bak o adil kullanımda, fair use'da aralara girersen kurtarıyorsun arkadaşlar. Çünkü amacın videodan faydalanmak değil. Yani videoyu komple bütünüyle yayınlamak değil. Video üzerine analiz ediyorsun. Anladınız mı? O bir avantajmış. Şimdi itiraz edeceğim arkadaşlar. Çünkü en azından e, ayrıca videoyu da çektim. Ya sesli olarak yükleyeceğim buraya. Sese şey yok, telif yok sanırım. Ondan sonra ya da başka yerlere tamamen video olarak yükleyeceğim. Yani Telegram'a yükleyebilirim. İşte e, Face şey WhatsApp'a yükleyebilirim. Ondan sonra şeye neydi? Rubble diye miydi? Ruble diye mi? Rubble diye bir şey vardı. Orada şey Yazan Hoca'nın videoları da orada. Ondan sonra rahmetli Doktor Savan Mustafa Savan Savan Bey'in de şeyi orada. Ne derler? Videoları orada falan falan. Şimdi arkadaşlar gelelim bakalım sonraki adımlara geçelim. Sonraki adımda şimdi itiraz edeceğim. Dilekçe göndereceğim. Bakın kayda geçiyoruz değil mi? Geçiyoruz. Ha. Ne diyor? Video kaldırıldı diyor. Bakın arkadaşlar. Telif hakkı ihtarı. Tamam mı? 90 gün süresi var. Şimdi işlem yapıyorum abi. Bak. Karşı bildirim gönderin. Evet, karşı bildirim göndereceğim şimdi bak. Ee, karşı bildirim gönderme. Karşı bildirim sunma etkilerini anlıyorum ve devam etmek istiyorum. E, ondan sonra şimdi hem Türkçe hem de İngilizce itiraz dilekçesi göndereceğim. İtiraz dilekçesi göndereceğim. Devam edelim. Tam yasal adınız. Adınız zorunlu. Peki.
Evet. Telefon numarası, e-mail adresi falan falan. Şimdi bir şey yapayım ben. Şurada bir ara vereyim. Arkadaşlar, şahsi bilgileri koyduktan sonra Türkçe dilekçemizi koyduk buraya. Bu telif hakkı iddiasına itiraz ediyorum çünkü videom Amerika Telif Hakkı Yasası'nın 107. maddesi kapsamındaki fair use'a uygundur dedik. Şöyle e, kayda geçsin. Tamam. Bir de altına şeyi koyalım. İngilizcesini koyalım. Bir saniye şöyle peki. Bir saniye. Arkadaşlar, bu da İngilizce şey dilekçe. Fakat bir dakika, hızlı geçtik. E, ikisi bir arada Türkçe olmadı galiba. Türkçeden biraz koyacağız. Şöyle geçelim İngilizceyi de. Şöyle başlık. Evet. Bu da İngilizce. Şimdi göndereceğiz. Gönderelim bakalım. Mahkemelik oluyoruz. Karşı bildirim gönderildi. Değil mi? Evet. Karşı tarafın şey yapması gerekiyor. Mahkeme itiraz etmesi gerekiyor. Dedik. Şimdi bir saniye. Evet arkadaşlar. Bir sene sonra itirazda bulunduk. İşte bir sene sonra videomuz kaldırıldı. 17 Aralık 2025 bugün çarşamba. Ben Bahattin Çağdaş. Evet ki ben bunu YouTube'dan almadım. Yani Twitter'dan almıştım ve birebir paylaşmamıştım. Bakalım sonucunu göreceğiz. Fair use, adil adil kullanım. Adil kullanım. Bakalım işte Amerika'da 107. maddeye giriyormuş. Kullanabiliyor musun? Bakalım cevabını bekleyeceğiz. Yani peki, kolay gelsin. Bunu da ya sesini yükleyeceğim YouTube'e ya da tamamen görüntü olarak başka kanallara yükleyeceğim. Ah, vazgeçmek yok. Böyle ortaya konuşup da sonradan rahatsız olup telif atmak, engellemeye çalışmak yok. Yeter yani. Yani hangi birinizle uğraşacağız? Zaten e, şey Türkiye'ye erişim yasağı sansürü koymuş. Değil mi? Mahkeme kararıyla. Buna hangi birinizle uğraşacağız? Bırakın bir insanı rahat be. Peki arkadaşlar.